Selamünaleyküm arkadaşlar, canlarım, güzel kardeşlerim. Hayırlı akşamlarımız olsun, hayırlı iftarlarımız olsun inşallah. İnşallah güzel Allah. Hayırlı Ramazanlarımız olsun canlarım benim. Evet. Bugün menümüzde arkadaşlar etimiz var. Mantımız var yoğurtlu. Evet, salatamız var. Salatamız var arkadaşlar. Bugün şey katmadım. Havuç olmayınca katmadım. Marulla turp. Turpu rendeledim, iyice suyunu sıktım. Limon, sıvı yağ, tuzunu attık. Ekmeğimiz var orada canlarım. Sarımsağımız var. Evet canlarım. Hı. Olmazsa olmaz etimiz var baharatla. Bol sıvı yağ, sarımsak, soğanla pişirdik. Domates olmayınca <clears throat> öyle pişirdik arkadaşlar. Hadi gelin yiyelim arkadaşlar. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Serin serin gidiyor arkadaşlar. Çorba bugün yapmadım Feriman babaanne. Bugün çorba yapmadık. <clears throat> Normalde çorbasız duramam da ama dişten dolayı bir haftadır. Tabii ki yemeklerin yanında şöyle ekmeğimizi satıp yiyoruz. Hmm. Hadi arkadaşlar. Hadi bana afiyet olsun canlarım. Gelin beraber olsun. Hayırlı iftarlarınız olsun. Allah'a emanet olun.